İyi günler dostlar. yirmi beş Mayıs iki bin yirmi dört dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktaralım. Öncelikle Suriye ile başlıyoruz. Rusların Suriye'de ülkemizin kurtardığı Barış Pınarı bölgesine girmeye çalıştığı belirtiliyor. Rus ordusu Birleşmiş Milletler'in talebi üzerine rejimle yapılan anlaşma sonrasında Suriye'nin kuzeyinde UNICEF işbirliğinin güvenliğini sağlamış durumda. Resulayn'a girmeye çalışmış durumdalar. Aluk su istasyonunun teknik bakımı da gerçekleşti. Suriye Milli Ordusu'ndan bir yarbayın Ruslara selam durduğu iddiası da vardı. Rus konvoyunda kod adı V P G beş yüz doksan S olarak geçen Urallar, Kamazlar ve Tayfun zırhlı araçları dikkat çekerken yine Mi sekiz helikopterleri ve bazı anti-elektronik harp yüklü araçlar dikkat çekiyor. Ruslar bölgeye girerken Suriye Milli Ordusu askeri polisinin hareketi dikkat çekerken daha sonrasında ise daha ileri bir noktada Suriye Milli Ordusu askerlerinin yeni bir görüntüsü paylaşıldı. Bu paylaşım ise tam tersi şekilde Suriye Milli Ordusu askerleri Rus devresine izin vermediği ifadesi kullanılırken Rus askeri selam verirken Suriye Milli Ordusu selam vermediği ifadesi kullanılsa da kısacası Resulayn hattında su istasyonu tamiri yapıldı ki bunun için Ruslara ihtiyaç var, ülkemiz yapamıyor mu, bu da soru işareti. Bir diğer gelişmeyi aktaralım. Suriye demişken dün bilindiği gibi Cuma gününde her cuma olduğu gibi İdlib'de terör örgütü H T Ş'ye karşı gösteri düzenleniyor. İdlib'in bilindiği gibi bazı kısımları Suriye Milli Ordusu'nda, bazı kısımları eski ismi El Nusra olan H T Ş terör örgütüne ve bir kısmı ise Esad'da. Dolayısıyla H T Ş'nin işgalindeki noktalarda halk Suriye Milli Ordusu'nu isteyen sloganlar atarken Cuma namazından sonra H T Ş karşıtı gösteriler düzenleniyor. İdlib'de her hafta olduğu gibi H T Ş'nin lideri terörist Culani'ye yönelik protesto gösterisinden yeni görüntüleri görmektesiniz.
يا جولاني يرحل عنا، يا مجاهد يا أخونا، يا مجاهد يا أخونا، يا مجاهد يا أخونا، يا مجاهد يا أخونا، هذا ظلموكم ظلمونا، هذا ظلموكم ظلمونا، ثورتنا ثورة سلمية.
Bir taraftan da terör örgütü Y P G P K K Tel Tamır hattında tarım arazilerini ateşe vermiş durumda. Dolayısıyla buradan da görüntüler paylaşılırken Ülkemiz bilindiği gibi bir türlü Suriye operasyon yapmazken Amerika teröristlere daha fazla silah yolluyor. Haseke'de sadece Amerika değil, Amerika'ya destek veren uluslararası koalisyon güçleri ve P K K'nın Tel Baydar üstünde askeri tatbikat yaptığı duyuruldu. Canlı mühimmatla yapılan askeri tatbikat sonrasında art arta yedi patlama sesi duyulurken Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre tatbikatlar güçlerin savaşa hazırlığını arttırmak amacıyla gerçekleşirken rehinelerin serbest bırakılması senaryosunu da içeriyor. Yine dün yayınlanan haberde lojistik ve askeri malzeme taşıyan Amerika kargo helikopterlerinin Haseke'nin kuzeyinde Rümeylan kırsalındaki üsse geldiği de hatırlatılıyor. Irak'tan gelen uçağa helikopter ve dronların eşlik ettiği de hatırlatılmış. Açıkçası ülkemizin operasyonuna karşı bunu yapıyorlar çünkü şu ifade kullanılmış. Bu beklenen saldırılarla başa çıkabilmek için üssü güçlendirmeye yönelik devam eden çabaların parçası olarak gelirken Amerika görüldüğü gibi P K K'ya yoğun sevkiyat yapıyor. Arka arkaya sevkiyatlar, uluslararası koalisyon yine Haseke'deki askeri üslerine de takviye getirmiş durumda. otuz üç kamyondan oluşan askeri konvoydan bahsediyoruz. Irak'ın ayrılıkçı bölgesi, sözde Kürdistan bölgesi üzerinden bunlar buraya geliyor. Yani Barzani'de doğrudan teröristlere destek vermesi sayılırken yine devam eden takviyeler bağlamında uluslararası koalisyonun otuz tır daha getirdiği haberi de yirmi iki Mayıs'ta servis edilmişti. üç gün öncesinde servis edilmişti. Diğer gelişmeleri aktaralım. Dün Putin Belarus'u ziyaret etti. Aynı zamanda Ukrayna'nın eski Cumhurbaşkanı da bilindiği gibi Belarus'ta bulunuyordu. Burada Zelenski'ye yönelik çeşitli açıklamalar yapıldı. Putin, Zelenski'nin meşruiyetinin bittiğini söyledi. Rusya Devlet Başkanı Putin, Alexander Lukashenko ile görüşürken elbette mevcut devlet başkanının meşruiyetinin sona erdiğinin farkındayız açıklamasını yapıyor. Rusya Federasyonu yasal açıdan gerekli adımları atacak şeklinde Zelenski'nin devre dışı bırakılacağını duyuran yeni bir açıklama yapıldı. Bilindiği gibi son günlerde Ukrayna ordusu ağır kayıp verirken benzer şekilde Rusya da ağır kayıp veriyor. Birkaç gündür sürekli olarak İngiltere'den alınan ATACMS füzeleriyle S dört yüzler vurulmuş durumda. S dört yüzlerin bu kadar etkisiz olmasını bu savaştan önce açıkçası biz dahil olmak üzere kimse beklemiyordu. Yine Rusya'nın özellikle güney kısmında füze ve uçaklara yönelik erken uyarı sistemi olan Armavir'in de vurulduğu duyuruldu. Ukrayna İHA'ları tarafından vuruldu. Gözle görülür şekilde hasar gördü. Koordinatları da paylaşılıyor. Ukrayna'nın Armavir balistik füze erken uyarı tesisini ve radarını vurması dikkat çekerken bu radarın özelliği ne derseniz, özellikle ekso atmosferik irtifada Doğu Akdeniz'deki balistik füzeleri bile tespit edebildiğini hatırlatalım. Dolayısıyla dünyanın en iyi radarlarından biliniyordu. Fakat an itibariyle Ukrayna tarafından vurulmuş durumda. Bir diğer gelişme için Ürdün'e gidiyoruz. Ürdün'de otuz iki ülkeden kuvvetlerin katılımıyla tatbikat gerçekleşiyor. Suudi Arabistan ordusunun da katıldığı Hevesli Aslan ortak askeri tatbikatının tamamlandığı da duyuruldu. Buradan da görüntüleri görmektesiniz. Daha sonrasında tatbikata katılan uçaklara Suudi Arabistan'da bakımları yapılıyor. Uçak bakım teknisyenleri çeşitli uçakları bakım alırken buradan da görüntüler paylaşılmış durumda.
Bir diğer haber, bilindiği gibi P K K ile İran arasındaki işbirliği dikkat çekiyordu. P K K K C K terör yapılanması tarafından tweet atıldı. İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin kazası hakkında yeni bir mesaj paylaşıldı. Kazanın kuşkulu olduğu, İran üzerinden Orta Doğu'yu karıştırmak isteyen güçler oldu ve Türk devletinin de bunların başında geldiği bildiriliyor. Yani P K K ile İran arasındaki işbirliği bir kez daha gün yüzüne çıkarken Azerbaycan özellikle Kazak bölgesinde çeşitli köyleri kurtarmıştı. Kurtarılan Azerbaycan köylerine Azerbaycan bayrağımız dikiliyor, bayrağımız gönderi çekilirken Ermenistan'ın yakın zamanda çeşitli köyleri de Azerbaycan'a teslim ettiğini hatırlatalım. İspanya ordusu tatbikat yapıyor. Gijon ve Oviedo bölgesinde Difas yirmi dört tatbikatı başlamış durumda. İspanya Silahlı Kuvvetleri'nin uçak gemisi de bu tatbikatta yer alıyor. Bir diğer haber, uçak gemisi demişken dün yayınlanan yeni görüntülerde sonunda ilk defa beklenen fotoğraflar paylaşılıyor. Bayraktar T B üçün Anadolu'da kullanacağı rampayı görmektesiniz. T C G Anadolu'nun on iki derecelik uçuş rampasından kalkabileceği belirtilirken dolayısıyla rampadan kalkış testlerinin başarılı olduğu haberi de paylaşılıyor. Bir diğer haber, Fransa Irak'ta üs mü kuracak? Fransa ordusu tarafından yapılan açıklamada Levant'ta planlanan hava üssünden iki Rafale savaş uçağı ve iki Irak F on altısının beraber eğitim gerçekleştirdiği duyuruldu. Son günlerde Irak ordusuyla özellikle Fransa ordusu arasında sürekli tatbikat yapılıyor. Biz de bu haberlerin hepsini aktarıyoruz. Yine skandal bir gelişme var. Özellikle bazı Türk ülkelerine yazıklar olsun diyelim. Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić'i görmektesiniz. Srebrenica soykırım kararının ardından Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından bilindiği gibi soykırım kabul edilmişti. Fakat kendisi tuhaf davranıyor. Burada soykırımın kabul edilmesi tabii ki de iyi bir gelişme olsa da bazı Türk ülkelerinin korkakça oylamaya katılmaması veya çekimser oy vermesi dikkat çekiyor. Bosna'da yapılan soykırıma karşı Sırbistan'ı kınamayan ülkeler, bu bir soykırım değil diyen ülkeler dikkat çekerken bilindiği gibi Türk SİHA'ları Etiyopya'daki iç savaşı değiştirmişti. Bugün itibariyle ilginç bir gelişme var. Etiyopya'da ayrılıkçı Oromo güçleri tarafından Türk insansız hava aracı Bayraktar T B ikinin Etiyopya semalarında düşürüldüğü duyuruldu. Oromo ayrılıkçı güçleri tarafından düşürülen Bayraktar T B ikiye yönelik yeni görüntüler paylaşılırken Oromo milislerinin bu SİHA'yı nasıl düşürdü, bunun Etiyopya ordusunun bir başarısızlığı olduğu değerlendirmesi de yapılırken, bir diğer gelişme, Kazakistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev Singapur'u ziyaret etmişti. Kendisinin Singapur Cumhuriyeti'ne resmi ziyareti sona ererken ziyaretindeki faaliyetlere ilişkin kısa bir görüntü paylaşılıyor. Rus donanma fırkateyni R F S dört yüz elli dört Amiral Gorshkov Atlantik Okyanusu'nda hava savunma tatbikatına başladı. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı bu görüntüleri yayınlarken Estonya'ya gidiyoruz. Estonya'da Spring Storm tatbikatı devam ediyor. on dört ülkenin yanı sıra Fransa'nın Estonya'da bulunan birlikleri de bu tatbikata katılıyor. Jaguar zırhlı araçları ortak tatbikata katılmış durumda. Fransa ordusu tarafından yapılan açıklamada Amerika ve müttefiklerinin Doğu kanadının korunmasına yönelik NATO'ya verdiği desteği gösterdik açıklaması yapılıyor.
Güney Kore'ye gidiyoruz. Güney Kore'nin sürü dronları dikkat çekiyor. seksen drone aynı anda uçuyor görüntüsü paylaşılırken. Kırgızistan'a gidiyoruz. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Bağımsız Devletler Topluluğu ülkelerinin istihbarat başkanlarını kabul ediyor. Bişkek'te B D T Ülkeleri İstihbarat Servisleri Başkanları Konseyi'nin elli dördüncü toplantısı gerçekleşirken konseyin amacı aşırılıkçı terörist tehditlere karşı mücadele açıklaması yapılıyor. Çin'le Tayvan arasındaki gerginlikten iki gün önce bahsetmiştik. Görünüşe göre Çin Halk Kurtuluş Ordusu Doğu Bölgesi Komutanlığı tarafından animasyonlarla paylaşılmış durumda. Çin özellikle üç boyutlu P R görüntülerini paylaşırken Tayvan'a karşı simüle edilmiş ortak saldırılar gerçekleşiyor. Tayvan'ın bağımsızlığını yok edin sloganıyla gerçekleşen tatbikattan görüntüleri de görmektesiniz. Tayvan ise Tayvan çevresinde uçan Çin Halk Kurtuluş Ordusu'na ait uçakları yakından izlediğini duyuruyor. Tayvan'ın yine Mekong Destroyer'ının Tayvan çevresinde seyreden Çinli Destroyer'da yakından izlediği görüntüler paylaşılırken Irak'a gidiyoruz. Musul'da düzenlenen üçüncü Türkmeneli Gençlik Kampı faaliyetleri hakkında Başkan Hasan Turan'ın açıklamalar geliyor. Buradan kısa bir videoyla veda ediyoruz. Hoşça kalın.